Merhaba gençler. Şu an kaseti dinlediğinize göre kamp bölgesinde olduğunuzu umuyorum. Merakla beklediğiniz yaz kampı yolculuğuna başladınız. Heyecanla bu anı bekliyorsunuz, hiçbir şeyden bahsetmeden neden bu yola çıkarak meraktasınız, biliyorum. Her şeyi sizlere bir bir anlatacağım. Sizden bu kaseti her kamp bölgesinde dinlemenizi istiyorum. Sakın söyleyeceklerimden dışarı çıkmayın. Bu kampın amacı, bir yandan da yaptığınız her şeyin kararını kendiniz verecek olmanızdır. Önce kararlarınızı açıklayın, sonra ortak bir karar alın ve onu uygulayın. Şimdi size bir şifre vereceğim. Her kamp kurduğunuz yerdeki şifreler toplanarak birer anlam ifade edecek. Bazen bir harf, bazen de bir hikaye. Kalbinizin attığını hissedin. Bastığınız toprak, kokladığınız doğa havası olsun. İçiniz huzur, hissettiğiniz aşk olsun. Cengiz Tekin'in kaleminden eşsiz bir macera romanı.